Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzay aracı süreceğiz. Nasıl diye soruyorsunuz, şu an fark ettim ama başlıkta gördüğünüz gibi gerçekten bir uzay aracı süreceğim arkadaşlar. Bunun için Elon Musk'ın kendi sitesi olan SpaceX sitesinden yararlanacağız. Olayı size şöyle kısaca özetlemek gerekirse SpaceX'in kullanmış olduğu Crew Dragon kapsülünün içerisindeki animasyon, SpaceX bunu bize oyun şeklinde sunuyor ve biz de ISS'e bağlanmaya çalışacağız bugün arkadaşlar. Yani Uluslararası Uzay İstasyonu'na. Bakalım, bence gerçekten çok heyecanlı bir olay olacak. Hiç oynamamış olan varsa bu sayede de görür ve aşağıya linki koyarım. Oradan da girip kendiniz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ekranımıza geçelim. Evet, ekranda görüyorsunuz. Burada SpaceX'in kendi logosu ve bu simülatör NASA astronotları tarafından SpaceX Dragon 2 aracının Uluslararası Uzay İstasyonu'na manuel olarak yönlendirmek için kullanılan gerçek arayüz kontrollerini size tanıtacaktır diyor. Yani dediğim gibi şu an oynayacağımız simülasyon gerçekten de gerçek bir simülasyon. Arayüzün ortasındaki tüm yeşil sayılar 0.2'nin altında olduğunda başarılı yerleştirme elde edilir. Uzayda hareket yavaştır ve sabır ve hassasiyet gerektirir diyor. Şimdi ilk olarak oyuna başlamadan önce size şöyle güzel bir video izletmek istiyorum. SpaceX'in kendi kanalından bulduğum bir video. Umarım telif atmazlar. Şöyle bir videomuzu izleyelim. Evet, burada gerçek bir kapsülün içindeki sistemi bize anlatıyor ve birazdan oynayacağımız oyun böyle. Videoyu izlemek isteyenler için açıklama kısmına videoyu ve oyunun linkini koyacağım arkadaşlar. Zaten SpaceX'in kendi sitesinden oynanan bir oyun. Şimdi ilk önce videoyu izledik. Videodaki kapsülü gördük ve astronotun yaptığı hareketleri gördük. Ben bunu arkadaşlar tabii ki de bir kapsül olmadığı için klavyeden yapacağım. Şimdi ilk olarak oyunumuza başla diyelim ve güzel bir animasyonla bizi Uluslararası Uzay İstasyonu'nun önüne atıyor. Şu an random bir şekilde attı ve ok yönleri tuşlarını kullanarak bir de WASD tuşunu kullanarak hızlanıp yükseleceğiz, yavaşlayacağız, döneceğiz ve bir şekilde Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlanmaya çalışacağız. Yani birazcık zor bir oyun. Bunun gerçekte de kullanılmış olması gerçekten mutlu edici. Dediğim gibi biraz hassasiyet ve birazcık ciddiyet ve konsantre isteyen bir şey. Şimdi biz biraz gücü verelim ve hızlanalım. Şu artı eksi yönlerine de buradan mouse tuşuyla artıya basarsak hızlanabiliyoruz. Büyük hareketler ve küçük hareketler yapabiliyoruz. Birkaç kez denedim. Başarılı olduğum da oldu, başarısız olduğum da zaten çok oldu. Şimdi uzay istasyonuna yaklaştık. Evet. Kennedy Uzay Merkezi'ne bağlanalım. Şu an gücü şöyle biraz azaltayım. Çok hızlıyız şu an. Ve yukarı bakıyoruz. Birazcık düşüyoruz. Düşüyoruz Mayday.
Evet, dediğim gibi birazcık konsantre isteyen bir şey ve bunun gerçekte de böyle yapılması çok çığır açıcı bir şey. Çünkü önceki uzay istasyonlarına bağlanmak için kullanılan kapsüllerin içi dardı ve çok karmaşık sistemler vardı. Elon Musk bu düzeni bozdu ve böyle kolay bir sistem haline getirdi. Tabii ki yıllarca eğitim alıyorlar bunun için. Evet, birazcık güç verelim, ne diyorsunuz? Birazcık hızlanıyorum. Biraz daha aşağı inelim. Evet, çok aşağı indik. Birazcık gücü kesiyorum. Evet, yakınlaştıktan sonra şey çok zor oluyor kontrol etmek. Şu an 0.2 diyor. Evet. Oran eksi 400'lerde. 400 milisaniye. O sarı renk anladığıma göre kötü bir şey. Şu an normal bir hızda. Birazcık hızlanıyorum. Evet, şu an hızlıyız. Gayet hızlıyız. Şöyle biraz yukarı bakalım. Evet. Evet. Çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar biraz konsantre gerektiren bir şey olduğu için. Evet, şu an kapsülü yanaştırmaya çok az kaldı. Uzay istasyonundan izin isteyelim. Son bir dakika. Ve hızlıyız bence şu an. Bayağı hızlıyız. Birazcık hızı azalttım. Evet, kapsüle gerçekten çok az kaldı. Yani bir yandan şunu düşünüp bir yandan konuşmak zor. O yüzden kameraya da bakamıyorum. Hızı biraz daha düşürelim. Evet. Tahmin ettiğime göre şu yuvarlak yere gireceğiz ama çok hızlıyız. Çok hızlıyız birazcık. Evet. Çok az kaldı. Hızı biraz daha düşürelim. Şu an birleşmeye son 10 mu? 9 mu? 8 mi? Bakalım ne zaman birleşeceğiz. Evet, bunu yeşilde tutmaya çalışıyorum.
Evet, evet, evet. Birazcık daha hızı azalttım. Şu an konsantre isteyen bir şey. Şu an oturmuş olmamız lazım. Evet, oturduk mu? Başarısız diyor. Oh, şu hatalar oluştu. Rotasyon hatası oluşmuş. Ve 0.2 milisaniye arayüz görevini yapamamışım. Büyük ihtimalle öyle bir şey diyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. 9-10 dakikayı bulmuşuz. Yani bir park etmemiz 9-10 dakika aldı. Tabii ki de bunları gerçekte yapması çok uğraş isteyen bir şey. Klavyede olacak iş değil ama aşağıya linkini koyuyorum. Siz de isterseniz deneyebilirsiniz. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok büyük destek çıkmış olursunuz. Uzay yayınları da yapacağım arkadaşlar. Uzaya dair bilgiler de vereceğim. Aşağı yorumlara ne videosu istiyorsanız yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.